Merhaba sevgili öğrenciler. Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda R harfinin yazılışını öğreneceğiz. Haydi başlayalım. R sesini yazmadan önce parmaklarımızı havaya kaldırıp açıp kapatabiliriz. Küçük R sesi iki hareket ile yazılan bir harftir. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek yazabilirsiniz. R, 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 R. Şimdi de büyük R sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük R harfini yazmak için elimizi üç kez hareket ettiririz. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek öğrenebilirsiniz. R, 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 R. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, zili açmayı, kanalımızı beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca kanalımızı sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.